Yüce Allah, Yüce Allah En'am suresi ayet yüz elli sekiz yüz elli dokuzda onlar meleklerin gelmesini veyahut da Rabbinin gelmesini veyahut da ayetlerin, alametlerin gelmesini bekliyorlar diyor. Yani o gün diyor geldiği zaman onlara, onlar diyor perişan olacaklar. İman ettiğini söyleyenler de diyor imanları onlara fayda vermemiştir. Ee, neden? Çünkü e, baktığımız zaman yüz elli dokuzda onlar diyor dinlerini parça parça ettiler, bölük bölük, grup grup oldular. Herkes kendi kendine bir din uydurdu. Bin, e, günümüzde de bunlar var. Cemaatler, tarikatlar var. Yahudilikte de bu vardı. Yahudiler iman ettik diyor ama Hristiyanlar da öyle. E, Kur'an'a iman etmiyorlar. Bugün tarikatlar, cemaatler de aynı şekilde biz diyor Kur'an'a iman ettik diyor ama sen bir ayet söyleyince hadisle onu çürütmeye çalışıyorlar veya uydurmalarla. E, bu yüzden Yüce Allah diyor ki onların imanları onlara fayda vermedi. Yusuf suresi ayet yüz altıda onların çoğu ancak ortak koşarak Allah'a iman ederler diyor. Bunu da Yüce Allah kabul etmiyor. Yani Allah'a ortak koştuğunuz zaman o iman iman sayılmıyor. Ee, onun için katıksız iman etmek lazım. Helalleri, haramları, hükümleri iyi bilmek lazım dostlarım. Ee, gerçekten Kur'an'ı okuyun. Ebedi bir hayat için kendinizi kurtarın dostlarım.